Ve bu videomuzda 1921 Anayasası'ndan bahsedeceğiz. 1921 Anayasası diğer adıyla Teşkilat-ı Esasi diye geçer. 1921 Anayasası yani Teşkilat-ı Esasi Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından hazırlanan ilk anayasadır. İlk anayasa. Ve bu anayasa 1921 Anayasası hem yumuşak bir anayasa. Ne demekti yumuşak anayasa? Anayasa yapmakla, yani anayasada değişiklik yapmakla eşittir. Kanunlarda değişiklik yapmak birbiriyle aynıdır. Yani kolay bir şekilde kanun değiştirildiği gibi kolay bir şekilde anayasayı da değiştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda 1921 Anayasası az maddeden oluştuğu için çerçeve bir anayasa olarak da tarihimize geçmiş. Bu anayasada 1921 Anayasası'nda arkadaşım şunu unutmuyorsun. Eksikleri konusunda bak bu az maddeli kısa bir anayasa, özet bir anayasa. Son derece özet bir anayasa. Peki bu anayasa özet olarak hazırlandıysa, öyleyse bu anayasada eksik olan konular var mıdır? Eksik olan yani yer almayan konular var mı? Var. Nedir bunlar? Bir, temel haklar bu anayasada yok. Ve iki, yargı bu anayasada yok. Önemli. Buraya dikkat etmeni şiddetle tavsiye ediyorum. Unutma. 1921 Anayasası'nda temel haklar ve yargı ile ilgili hiçbir hüküm yok. Hatta sana şöyle söyleyebilirim. Temel haklara yer vermeyen bir tek anayasa var. Hangisi o? Aha bu. 1921 Teşkilat-ı Esasi. Bu anayasada temel haklar yok. Buradan hemen bir ters bilgi yapıyoruz. Demek ki diğer tüm anayasalarımızda temel haklara az ya da çok ama mutlaka yer verilmiş. Şimdi senin kendi kendine şunu sorman lazım. Hocam peki bunlar önemli iki tane konu. Evet. Ne yapmışlar bunda? Böyle iki önemli eksiği nasıl telafi etmişler? İşte 1921 Anayasası'nın eksiklikleri konusunda Kanuni Esasi kullanıma devam etmiş. Ama ne olur lütfen bak şunu karıştırma. Kanun esası tamamıyla uygulamada değil. Bunu bir organ, nakli organ bağışı olarak düşün. Biri ne yapıyor işte birine böbreğini veriyor. Ne diyorsun? Böbreği bende yaşıyor. Ama kendi yaşamıyor. İşte kanun esası de öyle. 21 Anayasası sadece ve sadece eksiklikleri konusunda neyi kullanmış? Kanuni esasiyi kullanmış. Bunun dışında kanuni esasi bütün olarak yoluna devam etmiyor.
Şimdi 1921 anayasamızın bizim için son derece hassas olan tarafları var. 1921 anayasamızda yer alan bu hassasiyetlerden ilki, yani bu anayasada ne tür özellikler var diye baktığımızda hemen ilk şu aklına gelecek. Bu anayasanın giriş kapısı. Bak unutma unutma. 1921 Anayasası dediğim zaman lap diye yapıştıracaksın. Egemenlik kayıtsız ve şartsız millete aittir. Ne demek istiyoruz biliyor musun burada? 600 yıllık bir şey, bir süreç değişti. 600 yıllık süreç değişti. Hocam neydi o süreç? Kardeşim 600 yıldır tek kişi egemenliğine dayalı bir devlet vardı. Osmanlı Devleti. İlk defa kişi egemenliğini sonlandırıp millet egemenliğini devreye sokan anayasayı sana anlatıyorum. 1921 Anayasası. Ne kadar önemli değil mi? Ne kadar kritik, ne kadar özel bir bilgi. Egemenlik kayıtsız ve şartsız milletindir. İlk defa bu anayasada görüyoruz. 1921 Anayasası'nda Kuvvetler Birliği anlayışı geçerli. Güçler Birliği geçerli. Tıpkı Kanun Esası'da olduğu gibi. Ve 1921 Anayasası'na göre tıpkı Kanuni Esasi'de olduğu gibi seçmen yaşı 18, hala erkekler oy kullanıyor ve seçim dönemi 2 yıl. Yani milletvekili seçimleri 2 yılda bir yapılır diyor. Bu anayasada şöyle bir ibare daha var. Diyor ki din ve şeriat işleri TBMM'ye aittir. Ne demek bu dostum? Bu anayasa laik değil demek. Bu anayasa laik değil, daha laiklik falan yok. Ve bu anayasada 1921 Anayasası'nda sana ileride devlet ve hükümet şekillerinde anlatacağım bir şey var. Bir hükümet modeli. Bu hükümet modelinin adı Meclis Hükümeti Sistemi. İşte 1921 Anayasası'nda kabul edilen hükümet modelinin adı Meclis Hükümeti. Ne zaman uygulanmış? 1923'e kadar uygulanmış ama anayasal olarak 1921'de başlıyor. 1923 yılında bu hükümet sistemi sona eriyor. Ve bu hükümet modeline göre, yani meclis hükümet sistemine göre meclisin seçtiği meclis başkanı. Burada şöyle bir noktamız var. Şimdi sana bunu ayrıca kısacık izah etmek istiyorum. Çünkü bizim için hakikaten önemli yerlerden bir tanesi. Başka bir üniteyi de ilgilendirdiği için. Bak bunu şöyle bir tablolaştıralım. Halk sandığa gidiyor. Oyunu veriyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni seçiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi yasama yetkisini kullanıyor.
Ve bu meclis, Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerinden birini, yani bir milletvekilini Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olarak seçer. Şimdi şurası yasama, öyle değil mi? Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi kendi başkanını kendisi seçti. Seçilen bu başkan aynı zamanda ne yapıyor biliyor musun? Hükümetin de başkanı oluyor. Hükümetin de başkanı. Yani şöyle düşün. Meclis başkanı eşittir aynı zamanda başbakan. Peki bu başbakan, yani meclis başkanı, hükümetin başında olan adam kimlerle çalışacak? Bakanlarla çalışacak. Şimdi sorumuz şu. Peki bakanları kim seçecek? Bakanları da gene Türkiye Büyük Millet Meclisi, gene milletvekilleri arasından seçer. Böyle olunca ne oluyor? Nasıl bir tablo ortaya çıkıyor? Meclis yasama yetkisini kullanıyor. Güzel. Ama bu yetkiyi kullanırken yürütmenin başında olan adamı meclis seçiyor, bakanları meclis seçiyor. Gerektiği zaman da görevlerine son veriyor. Öyleyse yasama meclise ait, yürütmeye de meclis müdahale ediyor. Ne oldu? Türkiye Büyük Millet Meclisi, yani yasama meclisi aynı zamanda yürütmeye de doğrudan müdahale etti. İşte buna imkan veren hükümet modeline, bu sisteme ne dedik? Meclis hükümeti sistemi dedik. Ne demişiz? Söyle. Meclis hükümeti sistemi. Ne zaman hukuken başladı? 1921'de. Ne zaman bitti? 1923'te. Yani bizim hukukumuzda 2 yıllık bir uygulama alanı bulan hükümet sistemidir. Meclis hükümeti. Peki bu meclis hükümetini bitirdik. Meclis hükümeti sistemine göre demek ki meclis başkanı aynı zamanda başbakan olarak da görev yapıyor muymuş? Boşluğumuzu doldurduk. Ve bakanları milletvekilleri arasından kim seçiyormuş? Türkiye Büyük Millet Meclisi seçiyormuş. İşte sana genel hatlarıyla 1921 Anayasası. Tabii acil durum anayasası, öyle değil mi? Hem çerçeve az maddeli hem de yumuşak bir anayasaydı. Ve Lozan Anlaşması yapılır. Yani Kurtuluş Savaşı biter. Arkasından tabii ki Cumhuriyet'in ilanı gerçekleşir ki 1923'te müthiş bir değişim, bir rejim geliyor, Cumhuriyet rejimi. Ve bu rejim değişikliğiyle beraber değişikliğin anayasaya da adaptasyon zorunluluğu doğar mı? Doğar. İşte bunun sonucu olarak 1921 Anayasası'na 1923'te ekleme yapıyoruz. Anayasamızın adı hala 1921 Anayasası. Bak ismi değişmedi, sadece üzerinde değişiklik yapıyorsun.
Şöyle düşün. Biz hala 82 Anayasasını kullanıyoruz bugün. Ama 2017'de değişiklik yaptık. Değişiklik yapmış olmamız anayasanın adını değiştirmedi ki hocam demelisin. Ki diyorsun da. Burada da aynı. 1921 Anayasası üzerinde değişiklikler yaptık. O yüzden anayasa değişmedi. Hala devam ediyor. Şimdi bu 1923'te yapılan değişiklikle ilk defa anayasaya cumhuriyet kavramı girdi. İlk defa anayasaya cumhuriyet kavramı. Yani şöyle bir soru sorduğumda cevapla bakalım. Cumhuriyet ifadesine yer veren ilk anayasa hangisi? Bravo. 21 Anayasası. Ne zaman? 23'te. Değil mi? 23'te ilk defa 21 Anayasası'na girdi. Ve 1923'te devletin dini İslam ifadesine yer verildi. Devletin dini İslam. O zaman şu yorumu yapabiliyoruz. Demek ki bu anayasa öğretmenim laik değil. Aferin sana. Laik değil, evet. Ve bu anayasada, yani 1921 Anayasası'nda yaptığımız 1923 değişikliğiyle ilk kez devlet başkanlığı konusuna cevap verdik. Ve dedi ki devlet başkanını Türkiye Büyük Millet Meclisi seçer. Devlet başkanını kim seçiyor? Türkiye Büyük Millet Meclisi. Peki devlet başkanı kim? Cumhurbaşkanı. İşte buyurun, tarihimizde, hukukta ilk defa Cumhurbaşkanlığı makamının ortaya çıkışını da gene 1923 yılında gördük. 1923 değişikliğiyle beraber karma hükümet modeline geçtik. Bak yeni bir hükümet modeli gösteriyorum sana. Karma hükümet modeli. Önceden ne vardı? Meclis hükümeti. Ne zaman bitti? 23'te. Karma hükümet ne zaman başladı? 1923'te. Ne zamana kadar devam edecek bu? 1960'taki askeri darbeye kadar devam edecek. Peki nasıl bir şey bu? Bu sefer meclis başkanı ayrı, hükümet başkanı ayrı olacak. Başbakanı Cumhur Başkanı atayacak. Peki ya bakanları kim atayacak? Bakanları da başbakan atayacak. Bak demin anlattığım sistemler ne kadar farklı değil mi? Diğerinde Cumhurbaşkanı yoktu. Nerede yoktu? Meclis hükümetinde Cumhurbaşkanlığı yoktu. Ve meclis hükümetinde meclis başkanı başbakandı. Burada farklı. Burada başbakan ayrı, meclis başkanı ayrı. Bunu da sana hemen bir tablo yapayım, daha çok aklında kalsın mı? İzle beni. Halk sandığa gitti. Oyunu verdi. Verdiği oyla kimi seçti? Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerini. Meclis neyi kullanıyor? Yasama yetkisini. Ve bu meclis bir milletvekilini kendisine meclis başkanı olarak seçiyor. Seçti. Şimdi bak, burada farklı olan yere geldik. Neyden farklı olan yere geldik? Meclis hükümetinden.
Türkiye Büyük Millet Meclisi burada Cumhurbaşkanı seçiyor. Bak diğerinde yoktu. Artı, hatta şöyle yan yana koyayım. İkisini birden görebilin. Değil mi? Burada gör. Cumhurbaşkanını meclis seçti. Cumhurbaşkanı bir milletvekilini başbakan olarak atıyor. Burada başbakanı meclis seçiyordu. Meclis hükümeti bak bu. Bu farklı bir sistem. Başbakan da tutuyor. Milletvekilleri arasından bakanlarını seçiyor. Şimdi ne oldu? İşte burada bak Cumhurbaşkanı yoktu, artı bakanları da meclis seçiyordu ama burada bakanları başbakan seçiyor. İşte 1923'te yürürlüğe giren ve 1960 darbeye kadar ayakta kalan bu sisteme karma hükümet sistemi adını verdik. Ne zaman geldi? 1923 yılında. Peki 60'ta ne oldu? Buldozer geldi, buldozer. Garıl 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 her tarafı yıktı gitti ve işte o zaman asli kurucu iktidar tarafından 1961'de yeni bir sistem ve yeni bir anayasaya başladık. Şimdi devlet başkanlığı ilk kez 23 değişikliğiyle ortaya çıktı dedim mi? Cumhurbaşkanlığı. Bugüne kadar Cumhurbaşkanlığı ile ilgili 4 farklı tarihte düzenleme yapıldı. 1923'te ilk ortaya çıkışı zaten. Sonra 61'de değişiklikler oldu. 82'de değişiklikler oldu ve 2007'de değişiklikler oldu. Şimdi bak burada yan yana gör istiyorum, tamam mı? Hepsini mukayese edebilmen açısından yan yana gör istiyorum. Soru 1. Cumhurbaşkanlığı kim seçer? 1923'te diyor ki Cumhurbaşkanlığı Türkiye Büyük Millet Meclisi seçer. 61'de diyor ki Cumhurbaşkanlığı Türkiye Büyük Millet Meclisi seçer. 82'de diyor ki Cumhurbaşkanlığı Türkiye Büyük Millet Meclisi seçer. Aynı. Ama 2007'de ne dedik? Cumhurbaşkanını halk seçer dedik. Artık bu devam ediyor. Cumhurbaşkanını halk seçiyor. İkinci önemli sorumuz. Peki seçilen Cumhurbaşkanı kaç yıl görev yapar? Ne kadar süreyle görev yapar? 1923'te diyor ki 4 yıl görev yapar. 61'de Cumhurbaşkanı görev süresi 7 yıl olmuş. 82'de Cumhurbaşkanı görev süresi 7 yıl olarak devam etmiş. 2007'de onu da değiştirdik. Ve Cumhurbaşkanı seçilen kişinin görev süresini 5 yıla bağladık. Üçüncü sorumuz. Peki seçilen Cumhurbaşkanı acaba kaç kez aday olup görev yapabilir? Tabii ki kazanması şartıyla. 23'te diyor ki sınırsız.
Örnek veriyorum. Mustafa Kemal Atatürk 4 kez Cumhurbaşkanı adayı oldu, kazandı ve 15 yıl Cumhurbaşkanlığı yaptı. İsmet İnönü 3 kez kazandı, 12 yıl Cumhurbaşkanlığı yaptı. Celal Bayar 3 kez kazandı, 10 yıl Cumhurbaşkanlığı yaptı. Sınır yok. 61'de bu değişti ve dendi ki bir kişi sadece bir kez Cumhurbaşkanlığı yapabilir. Bir kere yapar biter, bir daha aday olamaz. 82'de aynı kural vardı. Bir kişi bir kez Cumhurbaşkanlığı yapar ve görevi biter. 2007'de ise bunu en çok iki dönem olarak düzenledik. En çok iki dönem. Yani birisi Cumhurbaşkanı seçilir, bir daha aday olup kazanırsa bir 5 yıl daha görev yapabilir. Üçüncü kez olmaz. Bu anayasa değişikliğiyle en çok bir kişi iki dönem Cumhurbaşkanlığı yapabilir dedik. Peki son sorumuz. Acaba Cumhurbaşkanı kimler arasından seçilir? 1923'te diyor ki Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri arasından seçilebilir. 61'de Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri arasından seçilir. 82'de bu değişti işte. Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri ya da dışarıdan. Yani artık TBMM üyesi olma şartı kalmadı ve bugün de 2017-2007 değişikliğiyle de aynı mantık devam etti. Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri arasından ya da dışarıdan Cumhurbaşkanı seçilebilir. Burayla ilgili son bir vurgulama yapıp 1921 Anayasası sürecini bitiriyorum. Cumhurbaşkanının yüksek öğrenim mezunu olması şartı hukukumuza ilk defa 1982'de geldi. İlk kez 1982'de Cumhurbaşkanı'nın yüksek öğretim mezunu olma şartını gündeme getirdik. 1921 Anayasası sürecinden sonra yepyeni bir anayasa karşımıza çıkıyor ki 1924 Anayasası diyoruz buna. Ve bu 1924 Anayasası'nı önce nasıl tanımanı istiyorum? Tarihimizde yer alan en sivil anayasa olarak bunu bir kere tanı. Tarihimizde yer alan en sivil anayasa. Hangisiymiş en sivil anayasa? 1924. Hocam neden? Peki şöyle bir göz gezdirelim. 21 Anayasası savaş döneminde. 61 Anayasası darbe sonrası. 82 Anayasası darbe sonrası. Bir tane 24 Anayasası anayasalarımız içerisinde en sivil anayasa karakteri taşıyan anayasadır. Ve bu 1924 Anayasası Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından hazırlanan ikinci anayasadır. Burada şunu da unutma. 24 Anayasası gerçekten tam anlamıyla ihtiyaçlara cevap veren ilk anayasa. İşte o yüzden hem 21 Anayasası hem de Kanuni Esasi yürürlükten kalktı. Ne zaman yürürlükten kalktı?
1924 Anayasası'nın hazırlanmasıyla beraber yürürlükten kalktı. Peki ne var bu 1924 Anayasası'nda? Bir kere 1924 Anayasası'nda devletin şekli Cumhuriyet olarak ifade edildi. Cumhuriyet. Ve 1924 Anayasası'nda anayasanın üstünlüğü ilkesi devreye girdiği gibi seçim süresi 4 yıla çıkarıldı. Önceden neydi? 2 yıldı. İlk defa sıkı yönetim kavramıyla ve aynı zamanda Yüce Divan kavramıyla da karşılaştık. Bu anayasa 1924 Anayasası'nda görevler ayrı ayrı düzenlendi. Ama görevlerin ayrılığına rağmen bu anayasada kuvvetler birliği sistemi esas alındı. Burada da kesinlikle senin aklına kazımamız gereken bir nokta var. 1921 Anayasası'nda, 24 Anayasası'nda görevler ayrı ancak kuvvetler bir. Hocam bu ne demek? Şimdi sana hocan onun ne demek olduğunu izah edecek. Dikkat! 24 Anayasası'na göre yasama yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ait. 24 Anayasası'na göre yürütme yetkisi Cumhurbaşkanı artı Bakanlar Kurulu'na ait. Yargı yetkisi ise bağımsız mahkemelere ait. Sen de not al benden beraber bunu. Şimdi burada ne oldu? Görevler, bak, yasama görevini TBMM'ye verdik. Yürütme görevini Cumhurbaşkanı ve Bakanlar Kurulu'na verdik. Yargı görevini bağımsız mahkemelere verdik. Böylelikle görevler ayrıldı. Peki görevler ayırdık da acaba güçleri tam olarak ayırdık mı? Şimdi kritik noktaya geliyoruz. Arkadaşım, TBMM'nin yaptığı bir şeye itiraz edilebilir mi? Edilir. Edilirse bunu nereye yaparsınız? Günümüzde bunu Anayasa Mahkemesi'ne yaparsın. Anayasa Mahkemesi bağımsız bir yargı organıdır. Meclisin yaptıklarını inceler ve kararını verir. Bugün bu. Peki bu Anayasa Mahkemesi ne zaman ortaya çıktı? 1961'de. Biz hangi tarihten bahsediyoruz? 24'ten. 24'te Anayasa Mahkemesi var mı? Yok. O zaman şunu soruyorum. Meclisin yaptıklarına bir itiraz olursa bunu kim inceliyor? Cevap veriyorum. Gene meclis kendisi inceliyor. O zaman ne oldu? Hocam bu meclis yasama yetkisini kullanıyor. Bir taraftan da yargıya müdahale ediyor. Doğru. İşte o yüzden görevler ayrı, fakat bu anayasada halen kuvvetler birliği devam ediyor. Umarım burayı güzel anladın. Ben yazdım, sen de yaz.
Şimdi 1924 Anayasası'nda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde demek ki yasaların denetimini yapma gücü varmış. İşte o yüzden kuvvetler bir. Ve 1924 Anayasası'nda çoğunlukçu demokrasi geçerli. Ne demek bu? Ne demek? Ne demek? Aha şu demek. Devlet halkın çoğunluğu ilkesiyle yönetilir demek. Nasıl bir şey? 10 kişiyiz. 6 kişi bir şeye tamam dedi. O 6 kişinin dediği olur. Çoğunluk, çoğunluğu sağlayan malı götürür. Peki hocam geri kalan 4 kişi? Vallahi o bize uyacak. Yani azınlığın fikirleri çok da önemli değil. İşte böyle acımasız bir anlayış benimsediysen buna çoğunlukçu demokrasi diyoruz. 1924 Anayasası'nda devletin dini İslam ifadesi hala var. İslam ifadesi hala var. Ve bu devletin dini İslam ifadesi 1928 yılında anayasadan çıkarıldı. İslam ifadesi vardı, anayasadan çıktı. Ne zaman çıktı? 28'de. Sonra ne oldu? İşte gözüm benim bu oldu bak. Sonra bu oldu. 37'de anayasaya laiklik geldi. Ve böylelikle 6 Atatürk ilkesi 1937 yılında anayasada yer almış oldu. Unutma. Gene unutma, unutma diyeceğim yerlerden biri ve Uğur bücüğümüzü ne yaptık? Koyduk. Bücük bücük bakıyordum bak. 1937'de anayasaya laiklik geldi ve 6 ilke anayasamızda yer almış oldu. 1924 Anayasası'nın çok kritik hamlelerinden biri Türk kadınlarına verilen siyasi haklar oldu. Daha önce hep erkekler oy kullanıyordu, aday oluyordu. Şimdi 1930 yılında Türk kadına 1930 yılında belediye seçimlerine katılma hakkı verdik. 1933 yılında Türk kadınına muhtarlık seçimine katılma hakkı verdik. Ve nihayet 1934 yılında Türk kadınına milletvekili seçme ve seçilme hakkı verdik. Kadınlara verilen siyasi haklar kaç yılında verildi? 1934. 1934 yılında kadınlara seçme seçilme hakkı vererek kadın milletvekilleri ilk kez Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne 1935 yılında yapılan seçimlerde girdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ilk kadın milletvekillerinin yer aldığı tarih 1935. Ve bak ilk kadın milletvekili Benal Arıman. İlk kadın milletvekili olarak da karşınıza duruyor.
Burada şu noktaya da dikkat etmek gerekiyor. Daha öncesinde sadece erkekler oy kullanıyordu değil mi? Şimdi artık kadınlar da oy kullanabiliyor. Yani oy kullanmadaki cinsiyet ayrımını kaldırdık. İşte cinsiyet ayrımı olmaksızın oy kullanma işleminin gündeme gelmesine genel oy sistemi diyoruz. Ve bu 1934 yılında yapılan değişiklikle beraber bizim hukukumuza girmiş. 1924 Anayasası 1946 yılında çok partili rejime geçti. İlk defa Cumhuriyet tarihinde ilk kez çok partili rejime geçiyoruz. Ne zaman geçiyoruz? 46'da. Peki 1923'ten 46'ya kadar kaç tane parti vardı? Bir tane. O da Cumhuriyet Halk Partisi'ydi. Ve 1946'ya kadar biz ülkede çift dereceli seçim yaptık. İşte tek dereceli seçime 1946'da geçtik. Hocam ne ki bu? Bak, çift dereceli seçim. Ben seçmen olarak sandığa gidiyorum, oyumu veriyorum. Verdiğim oyla beraber aracı seçiyorum. Aracı delege. Delegeler de milletvekili seçiyor. İki aşama var burada. Bunu 46'ya kadar yaptık. 46'da kaldırdık. Ne yaptık? 46'da kaldırdık ve yerine ben gidiyorum sandığa, veriyorum oyumu, tak milletvekilini seçiyorum. İşte buna tek dereceli seçim denir. 1924 Anayasası'nda 1950'de ilk kez gizli oy ve açık sayım döküm ilkesini getirdik. Hemen tabii şunu düşünmek lazım. Ya o zamana kadar ne vardı? Vallahi şu vardı. Herkes göstere göstere oy kullanıyor. Gizlice gidip bir odada oyları sayıyorlar ve sonucu dikte ediyorlardı. Kötü. İşte demokratik tarzda ilk seçim 1950'de yapıldı ve sonuç ne oldu biliyor musunuz? 1950 seçimlerinde Demokrat Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi arasında geçen iktidar mücadelesinde Demokrat Parti ezici bir çoğunlukla iktidara geldi. Adnan Menderes Başbakan ve Celal Bayar Cumhurbaşkanı. 1954 seçimleri kazanan gene Demokrat Parti. Hatta Demokrat Parti'nin zirvesi. 1958 seçimleri gene kazanan Demokrat Parti. Ve bunun arkasından da bir sonraki videomuzda göreceğin 1960 askeri darbesiyle beraber Demokrat Parti dönemi sonlanmış oldu.